Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kış aylarının vazgeçilmezi sıcacık içimizi ısıtacak bir tarifle karşınıza çıkmak istedim bugün. Gördüğünüz gibi ne yapacağız? Mercimek çorbası. Öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum size. Sizler de evlerinizde hazır edip belki aynı anda başlayabiliriz. Mercimeğimiz var, kırmızı mercimek, patatesimiz, havucumuz, sarımsak, soğanımız var, ana malzemelerimiz. Onun dışında daha sonra baharat olarak kullanmak için karabiber, tuz ve kırmızı pul biber kullanacağım. Şimdi işlemimize başlayalım isterseniz. Öncelikle malzemelerimizi soymakla başlıyoruz işe. Şimdi havucumuzu soyuyoruz. Ben daha pratik oluyor diye soyacakla soyuyorum. Tabii ki sizin tercihiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ama soyacakla gerçekten çok kolay oluyor ve kalın da soymamamızı sağlıyor. Böylelikle malzemede israf etmemiş oluyoruz. Soğanımızı soyuyoruz. Evet. Ve 2 diş sarımsak. Ben sarımsağın çok lezzet kattığına inandığım için 2 diş olarak koyuyorum. Tercihinize göre bir diş de koyabilirsiniz. O da basit bir yöntem. Bıçağın tersiyle hemen şöyle üzerine bastırdığınız zaman kabuğu çıkmış oluyor. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Görüyorsunuz kolaylıkla çıktı. Şimdi doğrama işlemine geçiyoruz. Bunları küçük küçük doğramanıza gerek yok. Çünkü en son olarak blenderdan geçireceğimiz için öyle özenip küçük doğramanıza gerek yok. Gelişigüzel doğrayabilirsiniz. Bu şekilde doğradım. Şimdi kabıma alıyorum. Ben birazcık soğanla sarımsağı öncelikle soteleyeceğim. Onun için sarımsakları da üzerine ezip içine atabilirsiniz. Şöyle yeterli olacaktır. Şimdi de gene aynı şekilde havucumuzu.
Onları da doğrayıp atalım. Ve patatesimiz. Şu kısmı çürüdüğü için birazcık temizleyeyim. Tamamdır, malzemelerimizi soyduk, doğradık. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Kaynamış suyumuzu tenceremize ilave ettik. Bir 15 dakika kadar üzerini kapatacağız tenceremizin kapağıyla, kaynamaya bırakacağız. Daha sonra yumuşamış olan malzemelerimizi blenderdan çekeceğiz. Şimdi diğer işlemimize geçebiliriz. Evet, şimdi çorbamız pişiyor. O zaman neyi eksik? Fırında güzel baharatlanmış kıtır ekmeklerimiz eksik. Şimdi bunun tarifine geçiyoruz. Evde mutlaka hepinizin bayat ekmekleri kalıyordur. Hem de onları değerlendirmiş olursunuz. Ben de daha önceden kalan bayat ekmeklerimi değerlendiriyorum şimdi. Birbirinden farklı olabilir ekmekler, önemli değil, ona takılmayın. Beyaz ekmek olur, tam buğday, çavdar fark etmez. Farklı bir lezzet vermiş olursunuz. Bu ekmeğin büyük olduğu için ben şöyle 3 şerit halinde bölüyorum. Görüyorsunuz. Şimdi şuradan boyutu tamamen size kalmış. Ben size göstereceğim nasıl dilimlediğimi boyut olarak. Ama tercih sizin.
Zaten görüyorum.
Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları fırına girecek bir kabınızın içine alırsanız, borcam, herhangi bir borcam olur. Bu ekmeklerimi de dilimliyorum. Kenarlarınızı almanıza gerek yok. Zaten kıtır ekmek olacağı için çorbanın üstüne.
Evet. Ekmeklerimizi dilimledik. Şimdi üzerine zeytinyağını gezdiriyorum. Birazcık lezzetlendirmek için nane çok yakışıyor. Ve biraz da acı kırmızı toz biber. Siz acı sevmiyorsanız tatlı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi karıştırıp 200 derecede fırında 5 dakika pişiriyoruz. Evet, kış aylarının vazgeçilmezi mükemmel mercimek çorbamız hazır. Şimdi sunumuna geçelim. Şu an bu kokuyu alabilmenizi çok isterdim. Mutlaka deneyin evinizde de. Hem yaptığımız kıtır ekmeğin kokusu hem de çorbanın kokusu muhteşem. Şimdi üzerine yapmış olduğumuz kıtır ekmekleri ilave ediyorum. Ve birazcık da ben çok sevdiğim ve çok yakıştırdığım için kuru nane.